Bir ee, su içip geliyorum abi. Suyumuzu içtik. Şimdi arkadaşlar, kripto mining, kriptodan voleyi vurma, bilmem ne mevzularından çok söz ediliyor, çok duyuyoruz. Geçen haftalarda şöyle enteresan bir mevzu oldu. Gördünüz mü, duydunuz mu bilmiyorum. Çok ilginç ya. Norton biliyorsunuz Avast'ı satın aldı. Bundan bir, bir fiza tarihi önce. Önce Norton kendisine yaptı bunu. Sonra gitti Avast'a yaptı. Ne yaptı? Oğlum herifler antivirüsün içerisine kripto mining motoru koydular lan. Oğlum bu nasıl iş? Böyle saçma sapan bir mevzu olabilir mi? Çok saçma geldi bana. Açık konuşayım. Ya antivirüsü yüklüyorsun. Ondan sonra gidiyorsun diyorsun ki kardeş benim için kripto mining yap.
Adam modemi söktü götürüyor.
Beni bir pool'a dahil et. Kripto mining yapacağım ben. E iyi. Makine idle'ken çalışsın. İyi güzel Ethereum yapıyor bu arada. Tamam canım benim. Olur. Güzel olur da şöyle bir sıkıntı yok mu bu işte? Şimdi gidecek adam. Güzel bir şekilde idle zamanını Norton'a verecek. Para kasacak makina. Ne olacak? Ayın sonunda otuz dolar kırk dolar para kazanacak bu adam. Oğlum bir açtık bir baktık içine. Adam ne kadarlık watt consumption olduğunu, cihazdan elektrik ne kadar harcayacağını hesaplamıyor. Ondan sonra senin ne kadarlık işlem yapacağını, yani saatlik kaç işlem yapacağını doğru dürüst göstermiyor. Ortalama gösteriyor. Böyle saçma sapan bir durum var ortamda. Bunun üstüne kaç para charge ediyor, yani ne kadarlık komisyon alıyor diye merak ettim. Baktım hiçbir yerde yazmıyor. Oğlum biraz araştırdım ettim bilmem ne yaptım internette. Aa bir baktım yüzde on beş charge ediyormuş. Lan zaten ben kaç para kazandım ki sen yüzde on beşine çöküyorsun. Hırt. Deli gibi yüksek bir oran. E ne, niye ben bunu kullanayım abi o zaman? Güvenilir. Ya abicim manyak mısın nesin, nesine güveneceksin? Zaten şey çok komik. Hani eskiden şöyle bir iddia vardı, hatırlıyor musunuz? Şey derlerdi. En az kaynak yiyen antivirüs. Şimdi o iddiayı çöpe attı herifler. Umurlarında değil abi herifler. Adam şey yapıyor direkt. Kaynak boşta mı? Onu da kullanırım. Azıcık bir parça gıdımcık kaynağı mı kaldı? Onu da bana ver. Hepsine talibim. Oğlum bir de şöyle bir şey var. Bu herif bunu default'ta kapalı gönderiyor. Tamam mı? Sana programı yüklediğinde kapalı geliyor. Oğlum bir de yarın öbür gün orada bir tane product manager kafasına esecek, diyecek ki abi bundan sonra bütün deploy ettiğimiz install'ların hepsinde ben bunu enable ediyorum. Hadi bakayım. Ne yapacağız o zaman? Bittik. Nasıl çözeceğiz bu işi? Otomatik olarak açılacak abi. Senin ruhun bile duymayacak. İşte anayın babayın şeyde bilgisayarda. Oh, crypto mining. Haşırttı blackboard, cash on the table. Götü. Ben bir de mesela pool'lara baktım. Standart open pool'larda crypto mining'de hani böyle girip mining pool'una dahil olduğunuz zaman Ethereum için yüzde iki yüzde üç komisyon alıyorlar oğlum. yüzde on beş yüzde yirmi nedir lan? Ben sana mı çalışacağım? Hem de para verdiğim üründe. Bir de bedava ürününde ve yapmıyor bunu ha. Para verdiğim ürününde bu var.
Puh senin
Yani şimdi internette gezmeniz süre suretiyle para kazandığınız bir takım ortamlar var, tamam mı? Size cryptocurrency veriyor, işte Brave yapıyor, birkaç tane daha ayar yapıyor falan filan. Ama bunlar zaten bedava. Senle mesela anlaşıyor, bir şey yapıyor, işlem imzalıyorsun herif için, bilmem ne yapıyorsun. Oradan herif götürüyor malı. Tamam mı? Buraya kadar bir problem yok zaten. Bunda bundaki anlaşma mantığı mantıklı yani. Ama bu Norton'un yaptığı çok saçma. Alakasız ilgisiz bir mevzu yani. Direkt hem yüzde yirmisine çöküyorsun, yüzde on beşine neyse. Hem de deli gibi kaynak kullanıyorsun. Normalden daha fazla ısıtıyorsun bir de. Hani normal pool'larda elli dereceye elli beş dereceye çıkan işlemci altmış beş dereceye çıkıyor. Oğlum böyle saçma şey mi olur? Yani bari bir optimize etseydiniz şunu, bir elinden tutsaydınız. Ya ben güvenlik için böyle arkada cryptocurrency yapmasın diye millet diye bir tane uygulama indiriyorum. O uygulama çıkıyor. Benim arkada bilgisayarımda, sistemimde iş götürüyor. Yani bunu seven varsa bilemiyorum tabii de yani. Bana pek ilgi çekici gelmedi yani. Bilmem anlatabiliyor muyum sevgili dostlar? Yazık günah ya. Yazık yani. Bence bence kötü. Nereye gidiyoruz biz ya diye düşünüyorum yani bazen. Nereye gidiyor bu teknoloji? Bu para, kapitalist düzen nereye doğru gidiyor? İnanın anlayamıyorum. Yani böyle bir saçma sapan bir mevzu var ortamda. Çözebilmiş değilim. Mesela şey var. İşte atıyorum internet kullanımından para kazanın. Ya var öyle şeyler. Oğlum bu sizin reklam profilinizin satılması, işte insanlar sizi arkanızdan reklam profilinizi çıkartıp satıyorlardı, bilmem ne yapıyorlardı Facebook'a bilmem neye falan filan diye. Hatırlıyor musunuz? Öyle bir mevzu vardı.
Hemen YouTube videosunu sonuna kadar izliyorsunuz. Sonunda beğene tıklıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. O da yetmiyor, yorum yazıyorsunuz. Böylelikle YouTube'a ekliyorsunuz. YouTube Supra.
Oğlum öyle bir noktaya geldik ki bugün insanlar gönüllü olarak kendi profillerini bu reklamcılara satan aracı firmalara satıyorlar.
İnsanı seçeneksiz bırakıyorlar. Vallahi bak insanı ben seçeneksiz hissediyorum şu anda.
Bu ne biçim bir cümle oldu? Şunu demek istiyorum. Mehmet'in bir şirketi var. Mehmet'in şirketi de şunu yapıyor. İnternette gezdiğin için sana para vereceğim. Ki bu olay yeni değil. İnternet var olduğundan beri var. Gezdiğin süre boyunca sana para vereceğim diyor Mehmet. Ahmet de gidiyor diyor ki
Sat gitsin. Sat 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 sat.
tamam kardeşim ben buna geleceğim. Ondan sonra da Mehmet diyor ki tamam, katılabilmen için şu bütün profilini çıkarman lazım. Bütün profilini alıyor Ahmet'in. Ondan sonra Ahmet'in bütün gezim, kullanım, işte internet kullanımı bilmem nesi falan filan gibi bütün ayarlarını alıyor abi. Hop gönderttiri veriyor Facebook'a mesela. Tamam mı? İşte gönderttiri veriyor Google'a. Satıyor oralara. Böylece senin internet paranı ödüyor. Yani artık iş iyice brokerlığa falan döndü. Gittiğimiz nokta bir, bir enteresan yani. Saçma sapan bir noktaya gidiyor abi. Yani kripto çılgınlığını anlayabiliyorum. Hani bir noktaya kadar anlayabiliyorum. E para kazanma ihtiyacını da isteğini de anlayabiliyorum. Ama hani bu nereye gidecek, nereye varacak, nasıl bir noktaya ulaşacak? İnanın ben de hayretler içindeyim. Bekleyerek göreceğiz bakalım. Millet daha nelerini satacak? Donunu da satacaklar mı acaba internetten? Ki satanını gördük. Evet. Bu gözler neler gördü? Gördük yani, yalan yok. Neyse. Satacaklar herhalde. Yani en sonunda ona doğru gidiyoruz yani. Bakalım neler olacak göreceğiz. Sonuç itibariyle arkadaşlar Norton böyle bir yampirik Pirik hareketler yapmış. Zaten hani antivirüs firmalarında kendisini bayağıdır iyi bellemiyorduk biliyorsunuz. Avast mıydı? Avira mıydı? Karıştırıyor da olabilirim. Avast'tı galiba ya. Dur bakayım. Norton, Acquire, Avast mı? Acquires Avast. Evet, evet Avast'mış. Doğru hatırlıyormuşum. Tamam. sekiz nokta bir milyon dolar S. Aynen, milyar dolar S. Norton LifeLock. Oğlum Norton'un yeni ismi zaten çok tehlikeli değil mi? Norton LifeLock. Hayatını biteceğim. Bana verin. Her şeyinizi bana verin. İstiyorum. Hepsini bana vereceksiniz. Benden başka kimseye vermeyeceksiniz ulan. Falan şeklinde bir durum söz konusu. O yüzden Avast'la başlamış şimdi. O da bir yüzde on beş yüzde yirmi bandında takılıyor. E, Avast'ı severdik az biraz. İşte vardığımız nokta durumlar karışık arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Mining için yapacaksınız illa gidin adam gibi bir pool'a girin. En azından makineyi papaz edeceksiniz bari. Yazık günah olmasın güzelim işlemcinize bilmem neyinize. Bari yüzde yirmi komisyon ödemeyin yani. Bilmem anlatabildim mi sevgili dostlar? Anlatmak istediğim, açın okuyun abicim. Aldığınız ürünün, denediğiniz ürünü açın okuyun. Nedir ne değildir bir bakın. Ona göre hareket edin. Öyle siz boşu boşuna ürün olmayın. Hani siz en azından kıymetlisiniz. Haybeye bu paraları ödemeyin. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu like'ları biraz arttırın. Hadi bakayım. Görüşürüz. Hadi. Can kaçar YouTube'cum.
Abone olun oğlum.